Bugün 25 Ağustos 2025 Pazartesi günü Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yaz okullarını bitirdik. Fakat yaz okulunun arkasından yaz okulunda çektiğimiz video derslere eklemeler yapmak istiyorum. Bu vesileyle de Sayın Profesör Doktor Seydi Kaymaz yanımda bugün. İstinaf ile ilgili eski tecrübelerinden ve halen hocalık tecrübelerinden yararlanmak üzere kendisine istinafla ilgili iki tane soru sormak istiyorum. Birinci sorumuz 280. maddeyle ilgili. Ceza Muhakemesi Kanunu 280. maddesinde Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi'nin dosya üzerinden verebildiği kararlar var. Ve bu kararlar arasında bir bozma kararı var. Şimdi mukayeseli hukuka baktığımızda istinafta bozma kararı verilmesi çok çok enderdir. Çünkü bir derece mahkemesidir istinaf mahkemesi. Esasa kendisinin girip kendisinin karar vermesi gerekir. Fakat Türk hukukundaki istinaf bir nevi genişletilmiş temyiz niteliğinde olduğu için yani yapısından kaynaklanan bir farklılık var bütün dünyadaki hukuklarda ve bozma kararı verilmesine olanak sağlayan tahdidi sayılmış haller var. İşte bu haller konusunda ne düşünüyorsunuz? Ve Anayasa Mahkemesi'nin yeni verdiği, Ceza Genel Kurulu'nun verdiği, bunun genişletilmemesi yolunda kararlar var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Teşekkür ederim hocam bu fırsatı verdiğiniz için. Ben eski İstinaf Mahkemesi Başkanıyım. Önce onu da belirteyim. Hocam da o vesileyle istinaf konusunda sordu. Hocamın da belirttiği gibi CMK'nın 280. maddesinde İstinaf Mahkemesi'nin istinaf başvurusu üzerine ne tür bir inceleme yapması gerektiği ve ne tür kararlar verebileceği belirtiliyor. Öncelikle istinaf kanun yoluna başvurulduğunda ve kabule şayan bir başvuru olduğu tespit edildiğinde istinaf mahkemesi esas bakımından inceleme yapıyor. Bu incelemeyi dosya üzerinden yapıyor. Ve CMK'nın 280. maddesine göre eğer verilen kararda bir hukuka aykırılık yoksa, usule bir aykırılık yoksa, karar usule ve esasa ilişkin herhangi bir hukuka aykırılık taşımıyorsa, İstinaf Mahkemesi dosya üzerinden istinaf başvurusunun esastan reddine karar verir.
Bazen kararda hukuka aykırılıklar olabilir ama bunlar yeniden yargılama yapılmaksızın düzeltilmesi mümkün olan hukuka aykırılıklardır. İşte kanun maddesinin gösterilmemesi, cezada artırım ve indirimde hataların yapılması, bunu 280. maddenin birinci fıkrasının A bendi söylüyor. Bu tür hallerde ilgili hatayı düzelterek istinaf başvurusunun esastan reddine karar verir. CMK'nın 289. maddesinde yer alan ve mutlak ya da kesin hukuka aykırılık halleri dediğimiz hallerde istinaf mahkemeleri bozma kararı verebiliyordu. Ancak istinaf mahkemeleri hükmün yeteri gerekçeyi içermemesi ve savunma hakkının kısıtlanması sebebiyle, ki benim de başkan olduğum dönemde çok sayıda bozma kararları verince kanunda değişiklik yapıldı ve dendi ki istinaf mahkemeleri hükmün yeterli gerekçeyi içermemesi ve savunma hakkının kısıtlanması sebebiyle bozma kararı veremezler. Bu gibi hallerde duruşma açarak kendileri yeniden yargılama yapmalıdır dendi. Ama daha sonra bir iki bozma sebebi daha ilave edildi. O 280'e ilave edildi.
E ve F'ler, E ve F bentleri eklendi.
H 289. maddenin birinci fıkrasının H bendi ve G bendi uyarınca bozma kararı istinaflar hala veremiyor. Ama 280'e ilaveler yapıldı. Doğru bir hüküm verebilmek için istinaftaki davanın ilk dereceki davayla birleşmesi zorunlu olan hallerde istinaf mahkemesine hükmü bozma yetkisi verildi. İkinci bir bozma yetkisi de ceza muhakemesi şartı gerçekleşmemişse, diyelim uzlaşma ön ödeme hükümlerine uyulmamışsa, daha doğrusu bu usul uygulanmadan hüküm kurulmuşsa bu da bozma nedeni olarak kabul edildi. Bunun dışındaki hallerde istinaf mahkemesi bozma kararı veremez. Bir hukuka aykırılık var. Bu hukuka aykırılık bir düzelterek esastan red kararı verebileceğimiz, yani yeniden yargılama yapmaksızın verebileceğimiz bir karar değil.
Ve mutlak bozma sebebi de değil. Yani kanunda 289. maddede ve 280'de istinafların bozma kararı verebileceği bir hukuka aykırılık da değil. Örneğin tanıklıktan çekinme hakkı olan bir tanığa çekinme hakkı hatırlatılmadan beyanı alındı ve bu beyan da hükme esas alındı. Bu istinaf mahkemelerinin bozma kararı verebileceği bir hukuka aykırılık değil.
Peki buna rağmen verirse ne yapalım? Ya kanunda öngörülmemiş bir halde bir bozma kararı verirse bu şimdi sorun yaratıyor.
Evet. Bu sorun yaratıyor. Burada istinaf mahkemesinin
Esasa girip kendisinin karar vermesi lazım.
kendisinin duruşma açarak, yeniden yargılama yaparak sonucuna göre bir hüküm kurması gerekiyor.
Evet.
Bu tür hukuka aykırılıklarda. Ama istinaf mahkemeleri bundan kaçındı. Şimdi buna uymazsa, diyelim ki bir bozma nedeni yaparsa bu sebebi, istinaf mahkemesi kararlarına karşı ilk derece mahkemelerinin ısrar hakkı olmadığı için ilk derece mahkemeleri bu bozma kararına mecburen uyuyorlar, yeniden yargılama yapıyorlar ve yeni bir hüküm kuruyorlar. Bu da tekrar istinafa geliyor. İstinafın vereceği esasdan red kararı üzerinde de hüküm kesinleşmiş oluyor çoğu kez.
Hı hı, hı hı.
Ve aslında tarafların bir kanun yolu hakkı da elinden alınmış oluyor. Çünkü biraz önce verdiğim örnekte tanıklıktan çekinme hakkına sahip olan kişiye bu hak hatırlatılmadı, beyanı da hükme esas alınmadı, İstinaf Mahkemesi duruşma yapıp yargılama yapsaydı bu karar temyize tabi olacaktı.
Tabii.
Ama diyelim ki 2 yıllık bir ceza verdi ilk derece mahkemesi, istinaf mahkemesi de esastan reddine karar verdiyse istinaf başvurusunun, bu istinafta kesinleşmiş olacak ve dolayısıyla tarafların temyiz hakkı, kanun yoluna başvurma hakkı olmayacak. Buna ilişkin de Anayasa Mahkemesi yakın zamanda bir karar verdi ve dolayısıyla
Evet, Ceza Genel Kurulu'nun da verdiği kararlar var. O da görevsiz bir mahkemenin verdiği karar yok hükmündedir şeyine gitti.
evet,
Yorumunu yerinde olarak söyledi. Fakat esas şimdi bitirelim bu şeyi. Sizin görüşünüz ne bu konuda? Yani bozma kararı versin mi vermesin mi?
Bozma kararı istinaf mahkemeleri bu gibi hallerde vermemelidir. Bozma kararı verilebilecek haller 2289. maddeye baktığımızda genelde usule ilişkindir ve mahkemenin usulüne uygun teşekkül etmemesine ilişkindir. 280'e ilave edilen işte ceza muhakemesi şartlarının gerçekleşmemesi ve birleştirme zorunluluğu olan haller doğru bozma sebepleridir. Aslında sorun kanundan kaynaklanmıyor, uygulamadan kaynaklanıyor. Uygulamada duruşma açıp, yargılama yapıp, yeniden hüküm kurmak belki de bu iş yoğunluğu içerisinde hakimleri yoran bir faaliyettir.
Yani ben şöyle anlıyorum. İstinaf hakimleri bir çare bulmuşlar bozma kararı vererek. Yani iş yükünü azaltmak bakımından. Fakat iş yükünü azaltmak bakımından esas çareyi kanun koyucunun bulması gerekirdi. O da Alman sistemine geri dönmek gerekir bence. Yani basit suçlarda istinafı kabul edip ağır suçlarda istinafı kabul etmemek üzere. Çünkü Alman hukukunda ağır cezalı suçlarda istinaf yoktur. Doğrudan temyiz olur. Bu nedenle ya istinaf mahkemelerinin yapabileceği kadar iş önlerine gelecek şekilde bir düzenleme yapmalı ve basit işlerde de duruşmayı kendisini açıp kendisi bitirmesi gerekir. Çünkü Behling'in meşhur bir şey vardır, saatçi örneği. Saat ayarı yapan <laughs> bir adam örnek.
Evet, onu biliyorum.
Onun gibi bir şey yapalım. Çok teşekkürler bu açıklamanız için.
Ben teşekkür ederim ama burada bir şey ilave etmek isterim izninizle hocam.
Lütfen, tabii.
Ağır suçlarda eğer doğrudan temyize gidecekse temyiz mahkemenin maddi meseleyi de incelemesi gerekir diye düşünüyorum. Yani Türkiye açısından bu bir
Anladım. Bu bizi yeni bir konuya getirdi.
ihtiyaç olarak doğuyor.
Bir de temyiz konuşalım sizinle daha sonra. Teşekkür ederim bu açıklamanız için.
Estağfurullah.
Teşekkürler. Şimdi bir durdur. Bir izleyelim.